Stoacılar için tam anlamıyla öfke, asla boyun eğmememiz gereken mantıksız ve sağlıksız bir duygudur. Yine de hayatın sorunlarına tepki olarak bazı otomatik öfke duygularına sahip olmak insan doğasında vardır. Stoacılar bu ön tutkuların kaçınılmaz olduğunu düşünürler ve bunların ortaya çıkışlarını ilgisiz bir tavırla kabul ederler. Bir stoacı mantıklı bir şekilde birinin farklı davranmasını tercih edebilir. Stoacı olmak kesinlikle kapı önü paspası gibi pasif olmak anlamına gelmez. Ancak bilge adam diğer insanların eylemleri gibi doğrudan kontrol dışında kalan şeyler için üzülmez. Bu nedenle Stoacılar öfke duygularına karşı koymalarına ve onları daha soğukkanlı ancak eşit derecede kararlı bir tavırla değiştirmelerine yardımcı olmak için kullandıkları çeşitli psikolojik tekniklere sahiptirler. Şimdi bize zarar veren öfke duygusunu daha sağlıklı bir duyguyla yer değiştirmek için e, birkaç teknikten bahsedeceğim. bir. Kendi kendini izleme. Öfke artmadan önce erken uyarı işaretlerini tespit edin. Mesela öfkeleneceğimiz zaman kiminin kalp ritmi artar, kiminin vücut ısısı artar, kiminin sesi değişir, kimi de kaşlarını çatar. Burada kendimizi izlememiz gerekiyor. iki. Bilişsel mesafe koyma. Aslında olay bizi kızdırmıyor. Olaylar hakkındaki yargılarımız bizi kızdırıyor. Yani eğer birinin sana küfür etmesi seni öfkelendirecek bir olay değilse sen buna kızmazsın. Ama bu senin için çok ağır bir şeyse buna kızarsın. üç. Erteleme. Nefes alın, uzaklaşın ve geri dönün. Hala bir şey yapmak gerekiyorsa yavaşça en iyi yanıta karar verin. dört. Modelleme. Erdem yönünden örnek aldığımız Marcus bu durumda ne yapardı? Bunu düşünmemiz gerekiyor. Ama Marcus'u yeterince okumamış insanlar da olabilir. Onun yerine kendi örnek alabileceğimiz, kendi idollerimiz mutlaka vardır bu hayatta. O idollerimiz böyle bir olayla karşılaştığı zaman ne yapardı? Bunu düşünüp karar vermemiz gerekiyor. beş. Fonksiyonel analiz. Öfkeyi takip etmek ile mantığa uyup soğukkanlı davranmanın olası sonuçlarını düşünün. Evet, gördüğümüz gibi burada öfkeyi hem başlamadan önce durdurabileceğimiz hem de öfke anında yapabileceğimiz şeylerden bahsetmiş. Çoğunlukla bilişsel mesafe koymayı ben öneriyorum çünkü herkes aynı olaya aynı tepkiyi vermiyor. Kimisi üzülüyor, kimisi öfkeleniyor, kimisi görmezden geliyor, kimisi soğukkanlı bir şekilde reddediyor. Bu da demek oluyor ki herkesin algısı, olayları yorumlayışı farklı. Demek ki bizim kızdığımız bir şeye birisi eğer görmezden gelebiliyorsa biz de görmezden gelebiliriz. O zaman gerekli davranışları, gerekli tutumları kazanmamız gerekiyor. Buna da bir sonraki videomuzda değineceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.